Herkese merhaba. Erkan Deler ile The Cocktail Talks kanalına hoş geldiniz. Bugün size mükemmel bir şey yapacağım. Bugün sonunda, eninde ve sonunda bütün baskılar, tüm presler sonucunda clear ice yapacağız. O clear ice dediğimiz büyük, şeffaf buzun nasıl yapılacağının birinci versiyonu. Neden birinci versiyonu? Ben evde yapılan basit bir şekilde nasıl olur onu yapacağız. Bir sonra bir video daha çekeceğim. O daha üst level olacak. Oradaki ekipmanlar biraz daha üst level olacak. Biraz daha detaylı ekipman kullanacağız. Daha sonra belki ekspertini yaparız. Ben de öğrenirsem <laughs> ekspertini ben de hiç denemedim şu an. Çünkü bunun artık ucu gitti yani. Çok e, inanılmaz şekiller, inanılmaz teknikler kullanılıyor ve kokteyller de gerçekten iyi bir yere geldi. Büyük bir buz. Hem güzel gözüküyor hem şeffaf. Kokteylin içinde hiç buz olduğu belli olmuyor. Daha yavaş eriyor. Bir sürü artıları var. Bunun için bize şöyle bir plastik kap gerekiyor. Şöyle dört beş litrelik, üç litrelik de olur. Ne kadar büyük olursa o kadar iyi buz elde ederiz ve daha çok. Veya küçük ice box'lar var. Bir sonraki level'da kullanacağız. Şu an ice box herkesin evinde bu mini ice box'lardan olabileceğini düşünmüyorum. O yüzden bu teknikle yapıyorum şu an. Onu daha sonra göstereceğim. Şöyle bir ağzı testereli bir bıçağa ihtiyacımız var. Normal bıçak da olur ama uğraştırır bizi. Şöyle. Şimdi Clear Ice'da olay buzun donarken ki aşamaları. Yani bir yerde artık kendini gösteriyor. Bir tarafta şeffaf, bir tarafta bulutlu halde oluyor. Daha sonra siz beklettikçe o bulut içine doğru yayılıyor. O önemli olan onu o bulut yayılmadan almak buzluktan. İçme suyu ama şöyle bir şey şurasına kadar. Çünkü buz biliyorsunuz ki oluşurken de bir hacim alıp yükseliyor. İçme suyu ama kaynatılmış içme suyu. Yani içme suyunu kaynatıyorum, dolduruyorum. Evet, doğru söylüyorsunuz. Biraz o kim uğraşacak bununla ama işte bununla bir tane yapıyorsunuz. Buzluğa atıyorsanız şimdi bundan beş altı tane minimum beş altı tane büyük güzel clear ice çıkacak. Şöyle bir buz yapacağız. Şu şekilde. Evet. Şu şekilde bir kap, plastik kap. İçine üçte ikisinden biraz daha fazla kadar içme su, kaynatılmış içme suyu. Kaynatılmış içme suyu, arıtma suyu da olur ama kaynatın bir kez. Bunu alıyorum, difrize koyuyorum. Benim buzdolabım biraz eski, difrizi yavaş donduruyor olabilir. on dört saat bekletiyorum ben. on iki ile on altı arası kontrol ediyorum. Tamamen olduğunu inanıyorum. on dört saat sonra ertesi gün Bunu buradan çıkartıyorum. Şöyle içinde artık su hareket etmiyorsa bu olmuş demektir. İçinde bir kısım bir su var ortalarında. Ona aldanmayın. Olacak. O suyu alacağız. Bize kalan kısmından clear ice çıkacak zaten. Bu şekilde sonra buzumu aldım. Daha sonra şöyle yapıyorum. Şimdi buzumuz bu şekilde birazcık daha donması gerekiyormuş. Çünkü bunun içinde bir su var hala. O yüzden iyi takip etmek gerekiyor. Şimdi bunu buradan bir yerden deleceğim. İçindeki suyu alacağım. Sonra kesme işlemine başlayacağım. Çünkü içinde hala su var. Evet. Şimdi bunu fantaziye dökerseniz mesela bu hazır bir bardak. Bunu şuradan deldiğim yerden kokteyl içine koyup bu şekilde de sunabilirsiniz. Yani öyle de fantaziler var. on dört saat. Ben bunu iki saat daha tutsam daha iyi olabilirmiş. Neyse, yani olay şu şekilde. Şu an bizim clear ice'ımız hazır. Buradan kaç parça çıkaracağız ona bakacağız. Şuradan bir, bu arada dikkat edin elinize kesmemek için şöyle. Bu parçaların hepsini kullanabilirsiniz. Yani kırıp evinizde içme suyundan güzel buz. Yani bana o kadarcık parçadan kala kala bu kaldı. Eğer bunu iki üç saat daha tutsaydım biraz daha iyi bir sonuç elde edebilirdim. Ama önemli olan şu an bu işin nasıl olduğu. Parçalara ayırıyorum. üçe böleceğim bunu şu şekilde. Şimdi işin zevkli yanına geçebiliriz. Şöyle şurada daha güzel bir parça var sanırım.
Bir anda böyle pat diye vurup bunu kesmeye gerek yok. Şöyle biraz iz yaparsanız üzerinde, bıçağın testere gibi böyle tırtıklı olması çok önemli bunda. Buz testereleri de var bu arada, satılıyor. Şu şekilde şöyle bir işaretleyip daha sonra onu oradan kırıyorum ki tam istediğim yerden kırılsın diye. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde kırılıyor. Buna da aynısını yapacağım. Şimdi evet, ana parçalarım burada hazır. Şimdi işin yontma biçme kısmına geçiyoruz. Şöyle şu parçayı alıyorum. Buralar çok zevkli. Şöyle bakıyorum. Ne çıkabilir buradan diye. Heykelcilik gibi bir şey aslında. Gerçekten çok zevkli. Uğraşlı gibi gelse bile e, tabii ki bu işlere olan merakınızla falan çok e, alakalı bu işler. Ben bu olayı şurada yapıyorum. Bu kadar sulu olmuyor. Sadece burada şu an size gösterirken öyle oluyor. Evet. Yani olay şu şekilde. Gördüğünüz gibi kocaman bir clear ice'ım oldu. Eğer istersem daha küçük parçalar da e, yapabilirim. Şöyle. Gördüğünüz gibi şu da yuvarlığa gidiyor artık. Bununla daha sonra böyle yuvarlakta şu sistem daha iyi gidiyor. Böyle kıra kıra kenarlarını. Yani full yuvarlakta olmasına gerek yok. Önemli olan şu bulutlu kısımlarının da gitmesi. Eğer elinizde böyle pürmüz varsa pürmüzle şöyle eriterek de bunu isterseniz yuvarlayabiliyorsunuz.
Ve evet, gördüğünüz gibi bir yuvarlığa yakın <laughs> yamuk bir clear ice'ımız bu şekilde. Evet, clear ice'ı evde bu şekilde yapıyoruz. Hepsi gördüğünüz gibi çok şeffaf. Bu artık sizin geri kalanı işçiliğiniz, sabrınız ve hevesinizle alakalı bir şey ve zamanınızla tabii ki. Bu şekilde. Bunları sonra ben mesela buna dolduruyorum. Tekrar difrize atıyorum. Evet. Clear Ice'ımız bu şekilde. Biraz sulu bir video oldu. Gördüğünüz gibi her yer ama dediğim gibi şu an bunu burada değil de ben şurada yapmış olsaydım sadece şu kısımda biraz su oluyor. Bu keyfe ve bu sonuca değiyor bence. Eğer siz de kokteylde çok meraklıysanız clear ice yapma, teknikleri geliştirme deneyebilirsiniz. Evde buz yapımı işte bu şekilde. Evet. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için, sabrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir başka The Cocktail Talks programıyla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.